Butik Yaşam Merkezi konseptinin İstanbul'daki en iddialı projesi Blue Boutique. İnşaat, turizm, kargo ve hava taşımacılığı, enerji ve medya gibi farklı sektörlerde Türkiye'ye değer katan M N G Şirketler Topluluğu, şimdi de hayatınıza keyif katmak için sizi Blue Boutique'e davet ediyor. Düşlediğiniz hayata ulaşmak için kilometrelerce yol kat etmenize artık hiç gerek yok. Blue Boutique, Atakent'in en kolay ulaşılan noktasında. Şehir ve Küçükçekmece Gölü ayaklarınızın altında. Blue Boutique, konforu ve konumuyla hayata tepeden bakıyor. Basın Ekspres yoluna iki buçuk kilometre, havalimanına yedi kilometre, metrobüs duraklarına üç buçuk kilometre, TEM otoyoluna altı kilometre mesafesiyle İstanbul'un kalbinde. Her dairede yer alan balkonlarla ve kat bahçeleriyle bahçe keyfini göklere çıkarıyoruz. Ferahlık hissi bu projenin ruhunda var. Artık kahvaltılarınız bir başka keyifli, yeni eviniz bir başka havalı. Blue Boutique, yeşil alanların, su yollarının ve göletlerin çevrelediği doğal bir hayatın tam ortasında. Canınız ne zaman doğayla baş başa kalmak isterse tek yapmanız gereken bahçenize çıkmak. Ayrıca kapalı otoparklarımız sayesinde hem araçlarınız güvende hem de çocuklarınızın bahçede keyfi yerinde. Blue Boutique, sosyal ayrıcalıklarıyla da kalitesini bir kez daha ortaya koyuyor. Yüzme havuzları, fitness center, sauna, buhar odası, koşu ve yürüyüş parkurları, oyun sahaları, çocuk oyun alanları. Blue Boutique'te birinci sınıf malzemeler kusursuz bir işçilikle birleşiyor ve yeni evinize kalite katıyor. yedi yirmi dört kontrollü araç ve yaya giriş çıkışı, uzman güvenlik personeli, kapalı devre güvenlik kamerası sistemi, her dairede görüntülü interkom sistemi, yangın ve duman alarmı. Depo ayrıcalığı, kapalı otoparktan kat erişimli asansörler, Blue Boutique'te güvenlik anlayışını kendisi gibi çok özel standartlara taşıyor. Blue Boutique, mimari yapısıyla, lokasyonuyla, sunduğu hizmetlerle ve en önemlisi M N G Şirketler Topluluğu imzasıyla sizi hem beş yıldızlı bir hayata hem de beş yıldızlı bir yatırıma davet ediyor. Blue Boutique.